Bugün 30 Ekim. Yine nefis bir hava var. SSK sitelerinin yakınındayız. Bugün Ayvalık tostu yaptırdık. Sahilde öğlen yemeğimizi yedik. Günlerden cumartesi. İnsanlar bu güzel havada sahilde yürüyüş yapanlar var. Yine balık tutanlar var. Bizim gibi güneşlenen var. Hatta bir ara denize girenler dahi vardı ki şu anda da denize giren var ileride. Belki göremiyorsunuz ama buralarında en güzel zamanları bu dönemler. Belki herkes denize giremiyor ama sahiller bomboş, sessiz, sakin. Tam kafa dinlenecek zamanlar bu zamanlar. Akşamları tabii biraz serin oluyor. Biz de elektrikli ısıtıcılarla ısınıyoruz. Buradaki son günlerimizin keyfini çıkartıyoruz. Bütün beachler kapandı. Birkaç tanesi yaz kış açık. Daha çok akşamları ve restoran hizmeti veriyorlar onlar. Yine de eskiye nazaran çok kalabalık olduğu için marketlerimizin büyük çoğunluğu açık. Ve bayağı yine yoğun bir insan topluluğu olduğunu söylememiz mümkün eskiye nazaran. Tabii geçen sene pandeminin ağırlığı yüzünden çok daha fazla kalan vardı. Bu sene özellikle okulların açılması yüzünden insanlar Eylül ayının başında gittiler. Bu sahiller komple bize kaldı. Kimse olmayınca denizde akvaryum gibi pırıl pırıl.
Yarından sonra havanın biraz bozacağı söyleniyor. Biz de Allah kısmet ederse pazartesi günü yola çıkacağız. Ve İstanbul'un keşmekeşi içerisine gireceğiz. Canımız istiyor mu? O soru işareti.